Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Boğa Burcu, 3-9 Kasım 2025 haftası gökyüzünde yalnızca bireysel değil, küresel anlamda da derin bir dönüşümün işaretlerini taşıyor. Bu hafta, tıpkı doğanın mevsim değişiminde olduğu gibi, hem dünyanın hem de senin içsel frekansının yeniden yapılanmaya başladığı bir döneme işaret ediyor. Teması refah, zenginlik ve umut olan bu hafta, Boğa burcunun doğasına uygun biçimde sabitlikten doğan gücü, güven arayışını ve kalıcı değer üretme becerisini öne çıkarıyor. Gökyüzünde Jüpiter ve Plüton arasındaki derin etkileşim, küresel ölçekte ekonomik sistemlerde, finansal dengelerde ve üretim modellerinde yeni bir düzenin habercisi. Bu enerji, Boğa burcu için özellikle belirgindir çünkü senin burcun doğrudan maddi güvenlik, değer yaratma ve sahip olduklarınla dünyada kök salma temalarını temsil eder. Evren adeta sana şunu söylüyor. Artık kazancını yalnızca para üzerinden değil, bilgelik, sabır ve uzun vadeli vizyonla ölç. Bu hafta dünya sahnesinde para politikaları, enerji kaynakları ve ticaret akışlarında görülebilecek yeni yapılanmalar, bireysel anlamda senin yaşamında da yankı bulacak. Özellikle iş alanında, üretim biçimlerinde, yatırımlarda ya da gelir modellerinde yepyeni fırsatlar karşına çıkabilir. Ama en önemlisi, bu değişimlerin seni korkutmaması gerektiği. Çünkü Boğa burcu, değişime en dirençli burçlardan biri olsa da, bu dönem sabitliğini güce dönüştürecek bir evrensel dalganın içindesin. Evrenin bu haftaki mesajı, sana yeniden güven inşa et diyor. Ancak bu kez güven, yalnızca maddi temeller üzerinde değil, ruhsal huzurun, zihinsel istikrarın ve evrensel bilincin üzerinde yükseliyor. Küresel ölçekte yaşanan değişimler seni dışsal olarak etkilerken, içsel olarak seni daha derin bir farkındalığa çağırıyor. Artık neye değer verdiğini, neyi korumak istediğini, nerede esnek olman gerektiğini sorguluyorsun. Hafta başında Mars ile Jüpiter'in etkileşimi, ekonomik açıdan seni güçlendiriyor. Yatırımlar, gelir artışı, yeni iş bağlantıları ya da projeler konusunda gökyüzü seni destekliyor. Bu etki, küresel finansal hareketlilikle de bağlantılı. Bazı sektörlerdeki dalgalanmalar senin lehine fırsat yaratabilir. Özellikle toprak, tarım, gıda, inşaat veya enerji alanlarında çalışan boğalar için bu hafta kazanç potansiyeli yüksek. Hafta ortasında Venüs ve Uranüs etkisiyle birlikte şaşırtıcı gelişmeler devreye giriyor.
Bu enerjiler dünya genelinde dijital dönüşüm, yenilikçi kazanç yolları ve teknolojik finans sistemleri üzerinde etkili olurken, senin kişisel hayatında da yeni gelir modelleri, farklı yatırım biçimleri ya da ortaklık fırsatlarını gündeme getirebilir. Evren sana alıştığın düzenin dışına çık diyor. Çünkü zenginlik bu kez farklı bir kapıdan geliyor. Boğa burcunun en büyük gücü sabırdır. Ve bu hafta sabrın meyvesini almaya çok yakınsın. Uzun süredir emek verdiğin alanlarda görünür sonuçlar, finansal rahatlama ya da beklediğin maddi haberler gelebilir. Ancak gökyüzü seni uyarıyor. Bu refah dönemi sadece almak değil, paylaşmak, bereketi çoğaltmak ve başkalarına umut olmakla tamamlanacak. Çünkü 3-9 Kasım enerjisi, kolektif bilinçte birlikten doğan zenginliği öne çıkarıyor. Küresel ölçekte yaşanan değişimler, aynı zamanda güven temalarını da yeniden tanımlıyor. Para artık sadece bir alışveriş aracı değil, sürdürülebilir yaşam, üretim bilinci ve manevi dengeyle anlam kazanıyor. Senin doğanda var olan toprağın bilgeliği bu dönemde evrensel rehber niteliğinde. Doğal düzenin koruyucusu olarak sen bu hafta dünyaya istikrar enerjisi yayıyorsun. Haftanın son günlerine doğru ayın Boğa burcuyla kurduğu uyumlu açı, içsel huzur, dinginlik ve gelecek planlarını daha güvenli bir temele oturtma arzusu getiriyor. Evren sanki fısıldıyor, rüzgarlar değişiyor ama köklerin sağlam. Bu cümle, Boğa burcunun 3-9 Kasım haftasındaki kozmik özeti adeta. 3-9 Kasım 2025. Boğa burcu için astrolojik içgörüler ve küresel değişim enerjileri. Sevgili Boğa burçları ve yükseleni Boğa olanlar. Kasım ayının ilk haftasına adım atarken gökyüzü size muazzam bir mesaj gönderiyor. Artık sabrın meyvelerini toplama zamanı. 3-9 Kasım haftası hem küresel hem bireysel anlamda zenginlik, refah ve umut bilincinin yeniden şekillendiği bir döneme işaret ediyor. Dünya genelinde ekonomik, sosyal ve duygusal dengeler değişirken, siz Boğa burcu olarak bu dönüşümün istikrar ve bolluk kaynağı olacaksınız. Toprak elementi enerjiniz, Mars'ın Akrep'teki derin etkisiyle birleşiyor ve sizi kararlılık, dayanıklılık ve bilinçli güç noktasına taşıyor. Evren, sizden artık yalnızca sabırlı olmanızı değil, sabrınızı eyleme dönüştürmenizi istiyor. Bu hafta, Boğa burcu için yıllardır hazırlanılan bir sahnenin açılışı gibi. Gökyüzü diyor ki, senin köklerin derin ama şimdi dağların gökyüzüne uzanmalı. Bu hafta boyunca, gerek iş yaşamınızda gerek özel hayatınızda geçmişte verdiğiniz tüm emeklerin karşılığını almaya başlayacaksınız. Fakat bu ödül sadece maddi değil, aynı zamanda ruhsal bir tatmin, iç huzuru ve yeniden doğan bir özgüven olarak gelecek. İş ve kariyer, sabrın meyvesi ve liderliğin yükselişi. Boğa burcu için 3-9 Kasım haftası, iş ve kariyer açısından bir yükseliş koridoru açıyor. Uzun süredir sabırla emek verdiğiniz bir alanda görünürlük kazanabilirsiniz. Venüs'ün Terazi burcundaki zarif geçişi, iş ortamında hem uyumu hem de diplomatik zekanızı güçlendiriyor. Mars'ın Akrep'te olması ise sizi adeta sahneye itiyor. Artık arka planda kalmak yok. Şimdi gücü eline alma zamanı. Özellikle 4-7 Kasım tarihleri arasında işinizle ilgili beklenmedik fırsatlar doğabilir. Bir teklif, yeni bir ortaklık ya da uzun süredir askıda olan bir projenin yeniden canlanması söz konusu olabilir. Evrenin mesajı net. Hazırlıklı olan boğa, bu hafta hayatının dönüm noktasını yaratır. Küresel değişim dalgalarıyla birlikte birçok boğa işini teknolojiyle birleştirme, dijital alanda büyüme veya online gelir kaynaklarını artırma potansiyeline sahip. Bu dönemde finansal sistemlerdeki yenilikler sizin için avantaj olabilir. Özellikle sanal yatırımlar, online platformlar veya eğitim bazlı girişimler parlayabilir. Ancak dikkat edin, Mars-Uranüs etkisi sizi zaman zaman sabırsızlığa itebilir. Unutmayın, siz toprağın enerjisiniz. Kökleriniz sağlam oldukça her fırtına size yalnızca güç katar. İş hayatında bu hafta kararlılığınızın sınanacağı bazı anlar yaşanabilir. Ancak bu sınav sizi 2026'nın büyük başarılarına hazırlıyor. Finans ve refah, evrenin bolluk frekansı sizinle uyumlanıyor. 3-9 Kasım haftası, Boğa burçları için bolluk, zenginlik ve iç huzurun birleştiği bir refah haftası olacak. Venüs, Terazi burcunda zarif bir ışıltı yaratırken, Jüpiter'in Boğa üzerindeki geçmiş etkileri bu hafta yeniden aktifleşiyor. Bu, geçmiş emeklerin meyvesini alma haftasıdır. Maddi olarak beklenmedik bir gelir, bir prim, bir satış ya da bir iş anlaşmasından kazanç elde edebilirsiniz. Bazı boğalar içinse bu dönem uzun süredir askıda olan bir borcun kapanışı veya maddi rahatlama anlamına geliyor. Küresel açıdan finans piyasalarındaki değişkenlik sizin içsel güven duygunuzu test edebilir. Ama unutmayın, Boğa burcu parayı yönetme, koruma ve büyütme konusunda zodyağın en yetenekli burcudur. Bu nedenle bu hafta parayla ilişkinizi yeniden tanımlayın. Artık para benim hizmetkarım bilinciyle hareket etme zamanı. Bir diğer önemli tema, enerji ve değer alışverişi.
Bu hafta yalnızca fiziksel kazanç değil, aynı zamanda manevi zenginlik de öne çıkıyor. Birine yardım etmek, bir bilgiyi paylaşmak, birine destek olmak. Bunlar da evrenden size bolluk olarak dönecektir. Mars, Plüton etkileşimi size finansal kararlılık verirken, aynı zamanda parasal özgürlük için bir kıvılcım yakıyor. Eğer kendi işinizi kurma, yatırım yapma ya da gelir çeşitliliğini artırma planlarınız varsa, işte o planların zamanı geldi. Aşk ve ilişkiler, duygusal derinlik ve gerçek sevginin sınavı. Ve şimdi, haftanın en güçlü alanına geldik. Boğa burçları için 3-9 Kasım haftası, ilişkilerde yeniden tanımlama, duygusal derinlik ve gerçek bağlılık enerjilerini getiriyor. Venüs'ün etkisiyle kalbiniz zarafetle, Mars'ın etkisiyle ise tutkuyla dolu. Bu iki enerji birleştiğinde ortaya çıkan şey, gerçek sevginin sınavı. İlişkisi olan boğalar için bu hafta, birlikte ilerleme ve duygusal olgunluk zamanı. Eşinizle veya partnerinizle geleceğe yönelik kararlar alabilir. Birlikte bir plan yapabilirsiniz. Birlikte yatırım, taşınma, seyahat ya da evlilik konuşmaları gündeme gelebilir. Ancak gökyüzü diyor ki, gerçek sevgi, sessizlikte bile birbirini anlamaktır. Bu nedenle bu hafta tartışmalarda sözcüklerden çok niyetlere odaklanın. Birçok boğa için bu dönem, geçmişteki kırgınlıkların tamamen şifalandığı bir hafta olacak. Venüs, Neptün teması, affetmenin gücünü vurguluyor. Bekar boğalar için ise gökyüzü büyük bir sürpriz hazırlıyor. Aşk, bu hafta hiç beklemediğiniz bir yerden gelebilir. İş ortamı, bir sosyal etkinlik, hatta çevrim içi bir bağlantı aracılığıyla. Bu kişiyle kurulan bağ sadece duygusal değil, aynı zamanda karmik olabilir. Yani bu kişiyle buluşmanız, ruhsal planınızın bir parçası. Kalbiniz bu hafta yeniden güven buluyor. Artık geçmişteki korkular yerini teslimiyete bırakıyor. Ve siz, sevginin sabırla büyüyen halini yeniden deneyimliyorsunuz. Sağlık ve yaşam enerjisi, bedenin dilini duyma zamanı. Boğa burcu için bu hafta sağlık teması, denge ve farkındalık ekseninde ilerliyor. Toprak elementinin ağırlığı sizi istikrarlı kılar. Fakat bu hafta Mars'ın yüksek enerjisi nedeniyle bedensel yorgunluk ve içsel gerilim oluşabilir. Bu nedenle uyku düzeni, su tüketimi ve zihinsel sakinlik bu haftanın anahtarları olacak. Mars, Neptün uyumu, ruhsal farkındalığı artırırken, Venüs, Plüton etkisi duygusal arınmayı vurguluyor. Birçok boğa için bu hafta beden sinyalleri haftası olacak.
Yani bedeniniz bir mesaj veriyor. Kendine dön, biraz yavaşla, biraz nefes al ve beslenmenizde doğal ürünlere, toprak ve su elementine dayalı gıdalara yönelin. Bu hafta bedeniniz doğayla temasta oldukça daha güçlü yenilenme gösterecek. Meditasyon, topraklanma çalışmaları, hafif yoga veya doğa yürüyüşleri tam da bu dönemde ihtiyacınız olan şeyler. Boğa burcu için bu hafta dengeli güç, huzur ve umudun birleştiği özel bir zaman dilimi. Artık hayatınızın birçok alanında netleşme başlıyor. Köklü değişimler size korku değil, huzur getirecek. Çünkü artık bırakma enerjisinden değil, yeniden inşa enerjisinden besleniyorsunuz. Hayatınızın her alanında güven duygusu yeniden doğuyor. Bir kapı kapanıyor ama yeni bir pencere açılıyor. Ve o pencereden içeri giren şey sadece ışık değil, zenginlik, umut ve kalıcı huzur.